Meme kanseri teşhisinde e, radyolojik olarak temelde üç cins biyopsi kullanıyoruz. Bir tanesi ince iğne aspirasyon biyopsi. Normal bildiğiniz enjeksiyon ince, iğnesiyle e, tümörün içinden, lezyonun içinden az miktarda hücre aldığımız biyopsilere ince iğne aspirasyon biyopsi diyoruz. Artık günümüzde çok fazla kullanmıyoruz. Çünkü çok az miktarda hücre alınıyor ve değerlendirmekte bir takım zorluklar oluyor. E, genellikle bugün için daha çok kullandığımız biyopsiler kat biyopsi dediğimiz veya core biyopsi dediğimiz veya kesici iğne e, biyopsileri dediğimiz e, tümörün içinden bir doku parçasını kesip aldığımız biyopsi iğnelerine kesici iğne biyopsileri diyoruz. Bunları sonografi rehberliğinde veya mamografide özel stereotaksikler, taksik aletler yöntem rehberliğinde lezyonu hedefleyip içinden bir veya birkaç defa parça alıyoruz kesici iğne biyopsileriyle. Bir de e, vakum biyopsiler var. Vakum biyopsilerde ise çok daha kalın e, iğnelerle, e, iğnenin e, vakum sistemiyle dokuyu içine e, çektiği ve çok daha fazla e, dokunun örneklendiği biyopsilere de vakum e, biyopsiler diyoruz. Bunlarda ise daha ziyade sadece mamografilerde görülen mikrokalsifikasyonların e, örneklenmesi duru ihtiyacı hasıl olduğunda e, bu stereotaksi rehberliğinde vakum iğnelerle çok daha fazla dokuyu alıp e, patoloğa ta, e, tahlil için vermekteyiz. Bir de sadece M R tetkiklerinde görülen lezyonlarda M R rehberliğinde biyopsiler yapmaktayız. Bu biyopsilerde de e, kısa zamanda çok fazla doku almak amaçlandığı için e, genellikle vakum biyopsi iğneleriyle biyopsiler yapılmaktadır.